Şimdi size o kritik soruyu soracağım. Reyna mı Sage mi?
Baba Reyna alır mısın sen? Git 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 tamam hadi Sage'i ben alıyorum, alma orospu çocuğu.
Tamam. <laughs>
Bak Sage'i direkt kilitledim. Sen sakın Sage alma bundan sonra, tamam mı? Bak bundan sonraki hayatım boyunca benimle oynadığında Sage alma kanka. Altıma bir duvar at benim şey Alperen.
Hadi sana mı?
Nereye doğru?
Beni düz kaldır.
Vay ananı s- <laughs>
Gel Alperen beni bir kaldır. Şuradan kaldır kanka. Karşımdan kaldır. Kanka yan kursana şu duvarı. Sülalesini evladı.
Karşımdan kur demedin mi sen bana?
Düz yan kursana, ben nasıl pikleyeceğim şimdi buraya?
<laughs>
Ya, ya.
Sıkıntı yok kanka, sonra gel hallederim.
Kanka bir kere kaldır bak, içimde kaldı. Vallahi ananı ağlayacağım bak.
Al.
Geç aşağı. Aşağı geç.
Çekil.
İnin önüne. Ne olur düzgün kaldır. Of ağlayacağım, midem bulandı çocuğu. Ya senin ben anan avradını. Nasıl yapamaz bir insan evladı? Bunu oğlum bilerek mi yapıyorsun kanka? Bilerek mi yapıyorsun?
<laughs> Vallahi bilerek yaptım.
Bilerek mi yapıyorsun? Kaldır bize birini.
Bizim base'den gelecek.
Garanti alır anı. Kaldır bize birini. Kaldır kaldır kaldır. Arkan arkan kim? Arkan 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 arkan. Oğlum arkan arkan ha. Ora. Tamam. Pikle Beyzi, pikle Beyzi, koru adamı.
Alperen! Alperen!
Oğlum bu çocuk O P'ye gidiyor.
Oğlum kaldırın sakın koruyun lan.
Senin ben ananı senin ben özürlü. Amına kodumun çocuğun oynayışa bak.
O
Allah'ım ya Rabbim. I Q'm düştü. Vallahi kendimi atacağım beşinci kattan aşağı. Ananı avradını s**eyim ya. Abi ne O P aşkıymış.
kaldırdı geriye dön.
O çocuğundaki bak aldı da O P'yi, ne O P aşkıymış senin ben ananı her el O P al ya. Be aramızda para biriktirelim, her el şuna O P verelim Allah aşkına ya. Ya baba adam ultiyle O P kovalar mı ya? Ben böyle bir şey hayatımda görmedim ya. Ya bir baksana kanka Allah aşkına son videoma bak.
Bakacağım kanki de şu an bakmayayım ya. <laughs> Sonra bak ya bakarım.
Soruna bak o zaman.
<laughs>
Sonra.
Yani.
Şimdi full focus mu Halil?
Full kanka, full ciddi oynayalım ne olur. Hadi.
Tamam o zaman infolu sessiz hocam, devam.
Ya şaştım ama.
H S L H S L. Abi H S L yüz on dört vurdum.
Ne yapıyorsunuz kanka?
Ben de Taşkın abiye güveniyorum ha. Lan yüz on dört vurmuşum.
Bana neye güveniyorsun oğlum sen?
Lan yanımdasın, kime güveneyim? Alperen'e mi güveneyim o Sage oynayışını sonra?
Ben B'deydim. Ee, B.
Eşek ya.
Ya niye ölüyorsun birader? Abi bu smoke bir daha bu kadar. Ne yapan abi sen?
<laughs> Var B garaj.
Var mid var mid var.
Beni kaldır, beni kaldır.
seksen, seksen o seksen. Alırsın, sakin olsun, alırsın. Bence sen en iyisin. Alırsın. Sakin. Alırsın solda. Alırsın, sağda da olabilir. Sen daha iyi tahmin edersin. Aldın, seksen verdim ben zaten ona. Dikkat et. Alırsın, yaparsın. Geldi.
Kanka ama bu oyunda böyle yapacaksan ben ne yaparım? Trollemeyeceğiz dedik.
E sen yapıyorsun diye yaptım zaten.
Ya bu Ranked'da niye yapıyorsun oğlum?
Ama ben al alamayacağınız oyunlarda yapıyorum kanka ben.
Abisi çok lurk atıyorsun. Bak Ali.
Lockdown katsın abi.
Ya geri gitme. Geriden dönme abim. Base'den dön. Çok kötü oynuyorsunuz kanka ya.
Duvarın var mı Halil?
Var çık kanka, git B'yi tut. Yürü yürü. Git kanka yakın tut.
Adam elini kolunu sallaya sallaya giriyor.
Adam ama saydın da şu arkalarda saklan kanka.
Bura bura bura.
Dur vur hepsini ya. Koş şimdi kanka bak adamlar dönme rotate atma huyu yok. Koşun. A girmiş adam. Yardım edin.
Rampaya dikkat, rampaya dikkat.
Abi Beyler.
Abicim çıkın vurun am salakları. Spike A'da düştü diyor. Tek tek. Bak abi beni bir dinleyin. Bak ben duvar atıyorum. Adam site'da bizim çocuğa sıkıyor lan. Site'ın ortasında. Heaven'dan çıkın tuşa basın ya.
Orada vallahi vur.
Ben çıktım basıyordum.
Trade'imi alaydınız iyiydi be.
Ben aldım ikisini de.
Ya aldınız da adam öldü kanka.
Niye gerek?
beş saniye boyunca savaştılar ya.
Abi.
Ya Allah'ım ben biliyordum. Oh, mit mit mit. Ultim var Ali. Haydi.
otuz beş Sage.
Side side. Beraber oynayın.
Beraber.
Helal.
Helal.
Oğlum çok kötüyüm lan.
Abi Ali de çok kötü şu an.
<clears throat> Sağ ol abi ya.
Herkes çok kötü.
Çok çok iyi şey yapıyorsun.
Eğime bak ya.
Ali bu ulti attı.
Çok iyi bu
Abim benden motivasyon bekleme sakın ha. Taşkın abi.
Sana abi.
Ellerim buz gibi.
Taşkın abim önündeki adama sol tık atamıyor.
Yarrağını abi.
e-spor antrenörü.
Kapattım sana. Reyna kapattım sana. Kanka bak ben bura bakıyorum. Bura bakmanın bir anlamı yok. Çık Alperen B'ye destek ol. Nasıl yani?
O ne?
Canım geldi de
Arkadaşlar bakın F F yazıyorlar.
Amına koyayım sen de Sky köyün körüne atlıyorsun ya.
Bak kardeşlerim.
Adamların önünde öyle bir çıkılır.
Beni bir dinleyin. Beni dinleyin. Kanka site'da C T R L'e basın site'ın içinde.
Saydın içinde C T R L basıyordum.
Basmıyordun kral.
Vallahi.
Şuradaydın bak. Şurada öldün. Burada.
Smoke vardı orada.
Tamam adamları sıkabilecek ne? Smoke'da neresi var? Burası var. Şura var. Bak şura. Bak C T R L'e basabileceğiniz yer. Şura.
Biraz geç.
Bura. İçeride vent.
geçti.
Vent o gün. Önünde o gün. Biz çıkartmıyoruz onu önünde.
Sokmadık.
Sokmuyoruz.
İçeride.
Tamam.
yedi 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 ben.
O gün çıkacaksın mı?
iki mermi.
Halil ölürseniz söyle, girerse oradan.
Bekle o gün çık sen. Ya kardeşim çık artık ya.
Burada. Spike burada.
O gün sen niye çıkmıyorsun kanka?
Kanka adam vent dedi.
E tamam vent çık diyorum sana kanka. Counter wall atalım mı shift?
Hadi.
Tamam.
Tamam ama shift bak full shift. Bekle bir adam bir piklesin bekle. Bekle shift. Shift shift shift. Kanka ya.
Trade'ini alamadım.
<laughs> Hadi Alperen aldın aldın aldın. Aç ultini ultini aç Soner.
Aynen öyle. Aynen öyle. Hadi bakalım. <laughs> Gelin buradayım. Neyse gideyim bari.
Bir anda arkadan beş kişi geliyor sizden karşına bak. <laughs>
<laughs> Zınk geçecek bak.
Bak bak.
Oh.
Oy.
Ah ulan be yakındık arkadaş.
Ah lan vallahi çok yakındı ya. Heal verebilirim
Bakma bakma bakma.
Geliyor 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 geliyor.
Taşkın abi gel.
Girdi girdi. Bir iki iki vurdum, alırsınız gerisini.
Girdi girdi. İki kişi girdi.
Orayı tutup nasıl verdiniz lan?
Haritaya bakmadım oğlum.
Ay vurdum sandım, elli beş vurmuşum. O P'ye para biriktireyim mi?
Ye.
Hayır.
Deli papasana Alperen. Alperen senden iyi operatör oynuyorum kardeşim, kıskanma.
Deli Pop'u Deli Pop'u değiştirdim kanka.
Ay, yağmacı mı aldın? At. Ne varsa at. Alperen'im niye buraya geldin, git. Bana kodumun botu N P C seni.
Oğlum.
Ya Sage niye aldın? Özürdü. Kim aldırdı oğlum buna Sage'i?
Hadi hadi ya. Hadi ya.
Buna, buna Sage'i kim aldırdı? Buna Sage'i kim aldırdı?
Abi gelin artık be.
Midi düşürdüm ya.
Bak o kutunun orada var. Biraz geç söyledim.
Oğlum varmış şeyde.
Diğeri yakında olabilir.
Nice.
Helal var daha var. Aferin lan size, güzel. Aferin lan o gün. Çok güzel.
Sağda.
Bir dikkat.
B arkası B.
Öldü mü?
Var orada, var orada bir var.
Aferin lan sana.
Operatörü söyle.
<laughs> Abim nasılsın? Hiç iyi değilim abi.
Yukarıda. Üstüne çıktı.
Gibi gördüğüm.
Gekko orada.
Helal sana.
Lurk. Lurk atacağım.
Jet şurada. Jet burada.
Yok, gerek yok.
Bakıyorum buraya Ali.
Ben bakmadım ki oğlum oraya.
Yakın olabilir abi. Dikkat et.
Hani geldim, ne oldu? Açayım burayı da.
Aç abi.
Dönmüyorum.
Yok ya, girersin dirsekten girer.
Nasıl ama?
Lazım.
Tam işaretledim.
Tünel olabilir. Tünelin oradayım zaten.
O gün o gün o gün.
Abi oradan tünele bakılmıyor yok.
Abicim şurayı kapat, tünele çık diyorum ya.
Dön bizimizi kaldır.
Bilmiyorum bak.
Lan bir dur bir adam. Tam kaldıracağım.
Ne oldu? Reyna'nın içine doğdu herhalde ama.
Önünde.
Koyayım, arkamda varmış.
Kankim duvarı koy her şu tüpe bak. Tüpe çık.
Çıktım zaten kanka.
Çıkmadın kankam. Tüpten öldük. Ay o gün de biz.
Ha sen şey diyorsun, şu kapıyı da aç içeri gir diyorsun.
Ya abi.
Kardeşim bak bak ne yap, gel buraya, yanıma gel.
Buraya.
Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel.
Abi.
Bak bak şuraya duvarı kurdun ya. Koş.
Tamam.
Base'den git şuna bak. Ay hala anlamadım.
Ben buradan kapıyı açıp giriyorum oğlum.
Ya açma a**ına koyayım.
Diyorum ya. Kaldır.
Sınanıyoruz yine a**ına koyayım.
Ay ay mal birim, mal birim.
<laughs>
O ne lan?
Ne oluyor amına bana?
Al burada.
Alperen? Alperen?
Efendim.
Alperen karşı takıma nasıl geçti amına?
<laughs> Nasıl geçti karşıya?
Maymun edeceksin.
Maymun maymun et onu.
Git de C T R L'ye bas öldüğü yerde.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Adam vurmam lazım ya ondan.
Hayır tapa bir baksana. Allah'ın seversen iki kişi oynuyor amına koyayım.
Gel O P takas, O P takas, O P takas, O P takas Alperen sonunda.
Kardeşim beni de ezikledin ya. Geliyorlar lan.
Yok abi senin şeyin ayrı ya. Sen alınma üstüne ya.
<laughs> Üzüldüm.
Bir tane O P bakıyor. Pencere. Nasıl gördü lan oradan?
Ananı sikerim. Geldi geldi. Halil. Dostunu kaldırdı.
Abicim bak ya sikeceğim sizin, şu el bir bitsin dur. Kardeşim şu öldüğünüz yerlere bak kanka, cıvıtıyorsunuz oyunu bak ha.
Valla ben midde öldüm. Adamla savaşıyordum.
Ben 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 de savaşıyordum.
Ya, zaten amaç o, savaşmayın da gelsinler. Savaşıyorlar ama Bannerlord'da oynayın siz.
Gelin gelin, ben burayı açacağım.
Abi Alperen'in Bannerlord'da oynadığı düşünsene, tek başına kaleye maleye giriyor. Ben sızıyorum sızıyorum diyor adamlarına. Şerif atsana. Abi Allah'ın varsa Şerif at.
Aldım aldım, devam <laughs> devam. Al sana da can vereyim. Daha ne yapayım hadi.
Bu orospu çocuğu da Şerif aldı.
Ben geliyorum sen.
Vallahi.
Oy.
<laughs> Aynen öyle, ben açtım, devam edin.
Alperen açtı. Alperen ben açtım. Alperencan, Alperencan, Alperencan.
Yok canım yok, sus. <laughs>
Ne?
Arkanda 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 Halil. Allah belamı vermesin.
elli verdim.
<laughs>
elli. elli elli.
Sus.
Sağında abi. Sağında sağında.
Helal.
Aa.
Güzel info, güzel killer maç getirdi.
Ya.
<laughs> Ben midi kapatayım, midi A'ya giderim.
At bakayım orada.
Kapatmadan ha gidelim.
Hayır hayır.
Çiğ köfteyi bir daha getireceksen bana getirme.
Yukarıda var bir.
Devam.
Niye? Of yemeyeceğim.
Üstte bir var.
Var burada bir. <laughs> Gireriz, gireriz, gireriz. Bak girin ama benimle ha.
Bir dakika abi, kill alayım.
Bela.
Jet de orada.
Halil abim neyim var ya, yanıyor yanıyor.
Jet de orada gördüydü.
Aa, bak kanka haritaya bak. Solun solun.
Tamam.
Oğlum haritaya bakmıyor musun hiç?
Hayır, Taşkın abi savaşıyordu, o tarafta sandım.
Taş, Taşkın abi on.
Sen mermisini mi takip ediyorsun yoksa?
Dikkat, dikkatim,
Bana ya.
<laughs> Allah Allah.
dikkatim dağılmasın diye haritaya bakmadım.
Gönderip spam'a falan bak.
Bakıyorum normalde.
Alperen atsana.
İçeride varmış oğlum, içeride.
Oğlum içeride Gekko. Gekko içeride.
Allah Allah. Bir flash'ım daha var.
<laughs>
Anam anam anam.
Ananı s**.
Alperen kaldırdın beni ya. Bir orpa aldın kaldırdın beni.
Ne oluyor ya?
Oğlum arkamızda şey geliyor.
<laughs> Düşman.
Görmüyor musun? Allah'ım. Allah'ım Alperen. Sıkacağım diye bekliyorum ben. Ne oluyor lan diyor bir de.
Reyna, Reyna da can çekti.
Ben geç geldim.
Yüksekte.
Allah kahretsin.
Nereye gidiyorsun?
Kanka alt F dördü bastım ya. Vallahi bak ciddi diyorum. Bastım alt F dördü. Kanka çok tilt oldum ya. Öndeydik de. Vallahi tilt oluyorum.